Günümüz koşullarında genç işsizlik TÜİK verilerinde dahi %20'yi geçmiş, enflasyon tarihi bir
Engellenemez.
Ulaşım artık engellenemez. Öğrenci dostu olduğunu iddia edenlerin zamları hayatımızı zorlaştırmaktadır. Neoliberal bu ekonomik politikaların sürerken bizler yoksullaştık. Küçük bir azınlığı oluşturan patronların ise cepleri dolmaya devam etti. Ekonomik krizin yarat getirilen zam kararı okulumuza ulaşımı kısıtlamakta ve eğitim hakkımızı gasp etmektedir. Zenginlere dokunulmayan bu sistemde olan yine yoksula, öğrenciye ve emekçiye oluyor. Ekonomik krizin yükünü biz taşımak istemiyoruz. Bu yükü yaşamımızla ödemeyeceğiz. Meselenin sadece ulaşım zamları olmadığının, topyekün bir zam fırtınasının öğrencileri vurduğunun farkındayız. Dolayısıyla bizlerin hayatını karartan, zamların hepsine ve zamları bizlerin sırtına yükleyen düzenin kendisine karşı bir mücadeleyi yükseltmek gerektiğinin bilincindeyiz. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi öğrencileri olarak zamların geri alınmasını ve ulaşım imkanlarının genişletilmesini talep ediyoruz. Değil, öğrenciyiz. Yaşanmaz, zamlar geri alınsın. Bu zamlarla